Merhaba çocuklar. Bugünkü ödevimizin çözümüne başlıyoruz. Ödevimiz matematiktendi. Matematikten çeşitli soru çözümlerimiz var. Günde otuz beş dakika kitap okuyan Çağdaş beş günde toplam kaç dakika kitap okumuş olur? Bir günde otuz beş sayfa okuyormuş. beş gün dediğine göre otuz beş ile beşi çarpacağız. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere üç on beş. iki de elde var on yedi, yüz yetmiş beş dakika. Yandaki çarpma işleminde verilmeyen rakamların toplamı kaçtır? Önce verilmeyen sayıları bulacağız. üç ile yıldız çarpıldığında sonuç dört olmuş. Bu on dört ya da yirmi dört olabilecek. Onu düşünüyoruz şimdi. üç ile herhangi bir sayı çarptığımızda sonu dört olan onlu bir sayı yok. üç kere dört olsa on iki olur. üç kere beş olsa on beş olur. üç kere altı olsa on sekiz olur. Demek ki bu yirmi dörtlü bir sayı olacak. O zaman üç kere sekiz olabilir. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere dört on iki. iki de elde var on dört. Evet, sekiz olunca diğer tarafla beraber doğru olmuş oluyor. Demek ki yıldız sekiz. Şimdi üçgenli sayıyla çarpmaya geçtik. Yıldızın sekiz olduğunu bulmuştuk. Üçgenle sekizi çarptığımızda sonu altılı olan bir sayı olmuş. O halde ne düşüneceğiz? Üçgenle sekizi çarptığımızda sonu altı olduğuna göre bu on altı, yirmi altı, otuz altı gibi bir şey olabilir diye düşüneceğiz. iki kere sekiz olsa on altı olur. O halde üçgenin olduğu yerde iki olduğunu düşünürsek iki kere sekiz on altının altısı elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde var dokuzu verdiği için evet doğru oluyor. Demek ki üçgenin olduğu yerde ikiymiş. Peki bize ne diyordu? Verilmeyen rakamların toplamı diyordu. Yani yıldızla üçgeni toplayacağız. Yıldız sekiz, üçgen iki olduğuna göre verilmeyen sayıların toplamı on oluyor. Devam edelim. Bir sınıfta on sekiz sıra var. Öğrenciler sıralara üçerli oturunca beş sıra boşta kalıyor. Öncelikle beş sıra boşta kaldığına göre on sekiz sıra varmış. beş sıra boş kaldığına göre çıkartalım. Öğrenciler demek ki on üç sıraya oturuyorlarmış. Şimdi on sekiz sıra var. Üçerli oturuyorlar ama beş sıra boş kalıyor. beş sıra boş kaldığına göre bu beş tane sırayı yok kabul edeceğiz. Yani biz on üç tane sıraya göre düşüneceğiz demek ki. Şimdi on üç sıra var. Her sıraya da üç kişi oturuyormuş. Çarpınca ne oluyor? otuz dokuz öğrenci oluyor. Akın on iki yaşındadır. Babasının yaşı Akın'ın yaşının dört katı olduğuna göre Akın doğduğunda babası kaç yaşındadır? Evet, Akın on iki yaşında. Baba Akın'ın yaşının dört katı on iki kere dört kırk sekiz. Peki ne diyor bize şimdi? Akın doğduğunda babası kaç yaşındadır? Peki Akın şu an kaç yaşındaymış? on iki. Baba da şu an kırk sekiz. Akın'ın doğumuna geri gideceğimize göre kırk sekizden on ikiyi çıkartacağız ve sonuç otuz altı. Demek ki Akın doğduğunda babası otuz altı yaşındaymış. on sayısının beş katının sekiz fazlasını gösteren işlem hangisidir? Bize söylediklerini kendimiz yazalım şimdi. on sayısının beş katı dediğine göre beş ile çarpacağız. Sonra neymiş? sekiz fazlası. on sayısının beş katının sekiz fazlası. Üstüne sekiz ekleyeceğiz. Ancak böyle e, çarpmalı, toplamalı, bölmeli, yan yana böyle karışık işlemler. Hepsi çarpma olsaydı problem olmazdı. Hepsi toplama olsa da problem olmaz ama bir çarpma, bir toplama, bu durumda parantez kullanarak öncelik sırası yapacağız. Burada ne diyor önce? on sayısının beş katı. Önce bunu bulacağımız için buranın önceliği var. on sayısının beş katını parantez içine alıyoruz. Sonra bu sonucun üstüne sekiz ekleyeceğimiz için o dışarıda kalıyor. Dolayısıyla bununla aynı olan hangisi oldu şimdi burada? Evet, Bursa seçeneği on sayısının beş katı ve sonra sekiz fazlası. Diğer sütundayız. Yandaki çarpma işleminde verilmeyen rakamların çarpımı kaçtır? Bu sefer verilmeyen rakamları bulup sonra onun çarpımını bulacakmışız. Şimdi dört ile kareyi çarpıp sonu sıfır olan bir sayı bulacağız. Ya on olur, ya yirmi olur, ya otuz olur gibi düşüneceğiz. dört ile neyi çarparsak sonu sıfır olan bir sayı olabilir? beş. dört kere beş yirmi. yirminin sıfır elde var iki. dört kere üç on iki. iki de elde var on dört. Evet, doğru oluyor. Demek ki kare yerine beş yazabiliyoruz. Kareyi bulduk. Şimdi onlar basamağıyla çarpacağız. Yani üçgenle çarpacağız. Üçgenle beşi çarpacağız. Çünkü karenin olduğu yerde beş olması gerekiyor. Üçgenle beşi çarptığımızda yine sonu sıfır olması gerekiyormuş. O halde e, iki kere beş olabilir. Mesela üçgen iki olsa iki kere beş on, onun sıfır elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde var yedi. Evet, yedi yetmiş iki veriyor. Demek ki iki yazdığımızda doğru oluyor. Bu halde ne oldu şimdi? Kare olan yerde beş, üçgen olan yerde de iki olacakmış. Peki bizden ne yapmamızı istiyordu? Verilmeyen sayıları birbiriyle çarpmamızı istiyor. Yani kare çarpı üçgeni bulacakmışız. Kare yerine beş, üçgen yerine de iki yazacağız. Bu durumda sonuç on oluyor. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisi yanlıştır demiş. Kısa yoldan çarpma bunlar zaten. seksen ile onu çarparken sekiz kere bir sekiz, kullanmadığımız iki sıfır ekliyoruz. sekiz yüz, bu doğru. seksen bir ile yüzü çarparken seksen biri aynen yazıyoruz. yüzün kullanmadığımız iki sıfırını koyuyoruz. Doğru olmuş. elli beş ile yüzün çarpmasında sıfırları sonraya bırakıyoruz. elli beş kere bir elli beş eder. iki tane sıfırı kullanmadığım için sonuna ekliyoruz. Evet, doğru olmuş. altmış altı ile yüzün çarpımında sıfırları sonraya bırakıyoruz. altmış altı ile biri çarpıyoruz. altmış altı eder. Kullanmadığımız iki sıfır eklememiz lazım ama onlar bir sıfır eklemişler. İşte burada yanlışlık yapmışlar. Yanlış olan bu.
Yıldız küçüktür yetmiş beş kere yirmi beş. Yukarıdaki işlemde diyor ya da karşılaştırmada yıldız yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? O zaman önce şuradaki işlemin sonucunu bulacağız. yetmiş beş ile yirmi beşin çarpması. Çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere otuz beş iki de elde var otuz yedi. iki kere beş onun sıfır elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde var on beş. Topluyoruz. beş, yedi, üç, beş daha sekiz, bir. bin sekiz yüz yetmiş beş. Şimdi bunu tekrar yazalım. Yıldız küçüktür. yetmiş beş kere yirmi beşin sonucunu bulduk. bin sekiz yüz yetmiş beş oldu. Peki bize ne diyordu şimdi? Yıldızın yerine yazılacak en büyük sayı. Peki yıldız ne olacaktı? Yıldız küçüktür bin sekiz yüz yetmiş beş olacaktı. O halde yıldızın yazını, yerine yazabileceğimiz en büyük sayı bunun bir eksiği olabilir. bin sekiz yüz yetmiş dört küçüktür bin sekiz yüz yetmiş beş. Yıldızın yerine en fazla bin sekiz yüz yetmiş dördü yazabiliriz. Çünkü yetmiş beş yazarsak artık eşitlik olur. O yüzden doğru cevap A seçeneği oldu. Devam edelim. Yandaki çarpma işleminde çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanacaktır. Buna göre sonuç ne olur diye soruyor. Çarpanlar en yakın onluğa yuvarlarsak kırk üç ile yirmi dörttü. Ee, kırk üçün en yakın onluğu kırktır. yirmi dördün en yakın onluğu da yirmidir. Bunları çarparsak iki kere dört sekiz. Sıfırları sonraya bıraktık. iki tane sıfırı ekliyoruz. sekiz yüz olur. Tahmini sonuç yaparken zaten en yakın onluk ya da yüzlüğe yuvarlıyoruz. Burada da zaten bize ne demiş? Yandaki çarpma işlemi çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanacaktır diyor. Sonuç tahminen sekiz yüz olabilir. üç basamaklı herhangi bir sayı on ile çarpılırsa çarpımda en fazla kaç tane sıfır bulunur? Evet, en fazla sıfırı bulmamız istediğine göre en fazla sıfırlı sayılarla çarpma yapacağız. üç basamaklı olup da sıfırları fazla olan sayılar hangisi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz hepsinde ikişer sıfır var zaten. Biz yüzü kullanalım. iki yüz de olsa iki sıfır oluyor, üç yüz de olsa iki sıfır oluyor çünkü değişen bir şey yok. Bunu on ile çarptığımızda kaç sıfırlı oluyor? bir kere bir, bir. Kullanmadığımız sıfırları sonraya koyuyoruz. üç tane sıfırı kullanmıyoruz. Demek ki üç basamaklı bir sayıyı on ile çarparsak en fazla üç sıfırlı bir sayı elde edebiliriz. Ama dediğim gibi burada biz yüzü kullandık. iki yüzü kullansaydık cevabımız iki bin olurdu. üçü kullan, üç yüzü kullansaydık üç bin olurdu ama bize sıfır sayısını sorduğu için sonucu değiştirmiyor. Biz sadece sıfırların sayısını bulacağız. üç tane sıfırlı olabiliyor en fazla.
Diğer sayfadayız. sekiz yüz lira peşin verilmiş. Aylık yedi yüz elli liradan beş taksitle buzdolabı alınmış. Buna göre buzdolabının fiyatı kaç liradır diyor. Şimdi burada bir peşin verilen para var. O kenarda dursun önce. Peşin verilen sekiz yüz lira dursun. Şimdi taksitle alınan kısım yedi yüz elli liradan beş taksit ödenecek. O zaman taksitli kısım kaç lira oluyor onu bulalım. sıfır, yirmi beşin beşi elde var iki, otuz beş, iki de elde var otuz yedi. üç bin yedi yüz elli lirada peşin verilecek olan bölüm var. Peki buzdolabının toplam fiyatı ne olur? Taksitle ödenen bölümle peşin verdiğimiz bölümü toplamamız lazım. Toplam diyelim. üç bin yedi yüz elli ile sekiz yüzü toplayacağız. sıfır, beş, on beşin beş elde var bir, üç, bir de elde var dört, dört bin beş yüz elli. Demek ki buzdolabının toplam fiyatı dört bin beş yüz elli lira olacak. O da hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Devam edelim. kırk sekiz kere üçgen eşittir kırk sekiz bölü dört çarpı yüz. Yukarıdaki çarpma işlemine göre yıldız yerine yazılması gereken doğal sayı kaçtır? Evet, bu bir eşitlik özelliği taşıyor. kırk sekiz kere üçgen, yani bu tarafın çarpımı bu tarafın sonucuna eşit olacak. Zaten onlar kendileri yapmışlar o tarafın sonucunu. Bu tarafın sonucu bin iki yüz oluyormuş. O halde iş şöyle oluyor. kırk sekiz kere üçgen sayısı eşittir. Bu tarafın sonucu bin iki yüz olduğu için biz buraya şimdi direkt, direkt bin iki yüzü yazalım. kırk sekiz ile üçgen çarpıldığında sonuç bin iki yüz olacak demek oluyor. Bunu alt alta düşünürsek şöyle oluyor. kırk sekiz ile üçgeni çarpmışlar. Sonuç bin iki yüz olmuş. Yani bu, bunun alt alta olan halini düşündük. Çarpma işleminde bilinmeyen sayıyı nasıl buluyoruz? Sonucu bilinen çarpana bölüyoruz. Yani bin iki yüzü kırk sekize böleceğiz. yüz yirminin içinde kırk sekiz iki kere, iki kere kırk sekiz doksan altı yapar. Çıkardık. on ikiden doksan altı yanlış yere yazdık bir saniye. yüz yirmiyi kullanmıştık. Basit bir hata, işlemi yanlış yaptıracak bize. doksan altı. ondan altı çıkarsa dört. Burada kaldı bir. on birden dokuz çıkarsa iki, sıfır. Kullanmadığımız sıfır aşağı alıyoruz. iki yüz kırkın içinde kırk sekiz. beş kere kırk olsa iki yüz yapar. Evet, beş kere. Bunu da çarpımı iki yüz kırk yapıyor. sıfır, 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 yirmi beş. Demek ki e, bilinmeyen üçgen sayısının yirmi beş olması gerekiyor. Doğru cevap Diyarbakır seçeneği.
Yine ona benzer bir şey. kırk altı çarpı kare sayısı eşitlik var. Eşitliğin diğer tarafının sonucu iki bin üç yüz olmuş. O halde şöyle oluyor şimdi. kırk altı kere kare sayısı eşit olmuş iki bin üç yüze. Yine bunu alt alta düşündüğümüzde kırk altı ile kutu olan sayıyı çarpmışlar ve iki bin üç yüz olmuş. Çarpma işleminde bilinmeyen çarpanı bulmak için çarpımı yani sonucu bilinen çarpana bölüyoruz. Şunu düzgün yapalım. iki yüz otuzun içinde kırk altı, yine beş kere beş kere altı otuz, yirmi, yirmi üç, evet. sıfır, sıfır, sıfır. Kullanmadığımız sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde kırk altı sıfır kere sıfır kere kırk altı sıfır. Sonuç elli oldu. Demek ki kare olan yere ya da kutu olan yere yazılması gereken sayı elli imiş. yetmiş altı ile yine benzer soru. yetmiş altı ile üçgen çarpılmış. Eşitliğin diğer tarafının sonucu üç yüz seksen oluyormuş. Kendileri yapmışlar. O halde şöyle bir şeye dönüştü yine. yetmiş altı kere üçgen eşittir üç yüz seksen. Bunu alt alta e, düşünürsek yetmiş altı ile üçgen çarpılmış. Sonuç üç yüz seksen çıkmış. Yine burada çarpma işleminde bilinmeyen çarpanı bulmak için çarpım yani sonucu bilinen çarpana bölüyoruz yetmiş altıya. yedi kere beş otuz beş, evet yine beş kere beş kere altı otuz, otuz beş üçlerde var otuz sekiz oluyor. Demek ki üçgen yerine yazılması gereken sayı beşmiş. Devam edelim. altı kere beş kere dokuz. Evet, burada parantez almışlar ama almasalar da değişen bir şey olmayacak. Çünkü hepsi çarpma işlemi olduğu için parantez almaya çok da gerek yoktu. Şimdi bu tarafın sonucunu bulalım. Çünkü diğer tarafa bilinmeyen bir daire var. Biz önce bilinen tarafı çözelim. altı kere beş otuz çarpı dokuz oldu. otuzla da dokuzu çarparsak iki yüz yetmiş. Yani bu tarafın sonucu iki yüz yetmiş oluyor. Eşitliğe geldik. Şimdi eşittir diğer tarafta ne var? dokuz kere daire olan sayı kere altı. Bu çarpma işlemi olduğu için çarpma işleminde çarpmanın yerleri değişebiliyor. Yani bu daireyi bu tarafa atıp altıyı bu tarafa atabiliyoruz. Sonucu değiştirmiyor. Çarpma işlemi çünkü bu. Yani şöyle düşünelim. beş kere dört. beş kere dört desek de aynı. dört kere beş desek de aynı. Yani yerler değişebiliyor çarpmada. Burada da işlemlerin hepsi çarpma olduğu için bakın iki tane çarpma var burada. Hepsi çarpma olduğu için yerleri değiştirebiliriz. Yani biz bunu şöyle düşünebiliyoruz. dokuz kere altı kere daire. O halde bu taraf zaten iki yüz yetmiş. Yine iki yüz yetmişi tekrar yazalım. altı kere dokuz elli dört kere daire. Evet, şimdi ne oldu burası? Bakın alt alta düşünürsek elli dört ile daire olan sayıyı çarpmışlar. Eşitliğin diğer tarafı iki yüz yetmiş olduğuna göre iki yüz yetmiş eşit olacak. Çarpma işleminde bilinmeyeni bulmak için çarpım yani sonucu bilinen çarpana bölüyorduk. elli dörde böleceğiz.
Evet, yine beş oluyor. beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, iki de elde var. yirmi yedi, sıfır sıfır sıfır, beş oldu. Sonuç A seçeneği. Diğer sütuna geçelim yine. A B C kere dört eşittir dokuz yüz otuz altı. Evet, bu yan yana düşünmek e, pek çoğunuz için zor olabildiği için hemen alt altayı düşünmekte fayda oluyor bu tür şeylerde. Az önce de böyle yaptık zaten. A B C sayısı dört ile çarpılmış, sonuç dokuz yüz otuz altı çıkmış. Bakın A B C bilinmiyor. dört biliniyor, sonuç biliniyor. Çarpmada bilinmeyen çarpanı bulmak için ne yapıyorduk? Sonucu yani çarpımı dokuz yüz otuz altıyı bilinen çarpana, bilinen hangisi dört, dörde bölünce bilinmeyeni bulmuş olacağız. dokuzun içinde dört iki kere, iki kere dört sekiz çıkardık bir. on üçün içinde dört üç kere, üç kere dört on iki çıkardık bir sıfır. on altının içinde dört dört kere on altı sıfır sıfır iki yüz otuz dört. O halde A B C sayısı iki yüz otuz dört. Bakın A B C yazıyorum. A B C sayısı kaçmış? Altına yazıyorum iki yüz otuz dört. O halde A iki, B üç, C dörtmüş. Benden ne yapmamı istiyordu? A, B ve C'yi yan yana yazıp çarpmamı istiyordu. A yerine iki yazacağım. Çarpı B yerine üç yazacağım. Çarpı C yerine de dört yazacağım. Şimdi çarpalım. iki kere üç altı eder. altı ile de dördü çarparsak sonuç yirmi dört olur. kırk beş kere A iki yüz yirmi beş olmuş. yirmi beş kere yirmi beş de B'ymiş. Yukarıdaki çarpma işlemlerinde A ile B'nin çarpımının sonucu kaçtır diyor. Öncelikle şuraya bakalım. kırk beş kere A. kırk beş kere A'nın sonucu iki yüz yirmi beşmiş. Bakın az öncekiler gibi hep çarpma işleminde bilinmeyen bir sayı var. Bu durumda ne yapıyorduk? Sonucu yani çarpımı iki yüz yirmi beşi bilinen çarpana kırk beşe bölelim. iki yüz yirmi beşte kırk beş, beş kere beş, yirmi, yine beş oluyor. beş kere beş yirmi beş, yirmi, yirmi iki çıkardık sıfır, sıfır, sıfır. A sayısı beş oldu. Hemen şuraya yazalım. A sayısı eşittir beş olacak. Bu dursun. Evet, şimdi bunu yaptık. Diğerindeyiz. yirmi beş kere yirmi beş B. Burada zaten çarpılacak sayılar belli. yirmi beş ile yirmi beşi çarpınca B'yi bulmuş olacağız. Bunun çarpımı da ne oluyor? Benim yerim az olduğu için burada e, çarpmayacağım. yirmi beş kere yirmi beş yüz, altı yüz yirmi beş oluyor burası da. Bu da eşittir B sayısı. Yani B sayısı altı yüz yirmi beş. Peki ne yapmamı istiyor? A ile B'yi çarpmamı istiyor tekrar. Evet, B sayısı altı yüz yirmi beş, A sayısı da beşti. Bunları çarpmamı istiyor. beş kere beş yirmi beşin beş elde var iki. beş kere iki on, iki de elde var, on ikinin ikisi elde var bir. beş kere altı otuz, bir, e, bir de elde var otuz bir, üç bin yüz yirmi beş.
Aşağıdaki işlemlerden hangisinin tahmini sonucu yüz ellidir? Tahmin dediğine göre hep yuvarlamalarla gideceğiz demektir. Şimdi kırk beşi en yakın onluğa yuvarlarsak bu elli olur. elli kere üç yüz elli olur. Zaten bulmuş olduk aslında. Yine de burada B'ye de bir bakalım. B'nin en yakın onluğu altmış olur. altmış kere üç yüz seksen olur burası. Evet, yüz elli olmadı. Bu zaten olmaz. on beş kere beş işte elli yetmiş beş falan olur. yirmiye tamamlasak bile yüz oluyor. En yakın onluk olarak yirmi düşünsek de burası yüz oluyor. Zaten A seçeneğini de bulmuş olduk hemen. Cevap A seçeneği. Tahmini sonuç deyince e, onluğa kadarsa en yakın onluğa yuvarlarız. Yüzlük sayılar olsaydı en yakın yüzlüğe yuvarlayacaktık. Tahmini sonuçlarda yuvarlamaları yaparak buluyoruz. Saatteki hızı seksen kilometre olan bir otomobilin altı saatte gittiği yolu bir otobüs beş saatte gidiyor. Buna göre otobüsün saatteki hızı kaç kilometredir? Önce bilinenden yolu hesaplayacağız. Saatte seksen kilometre ile gidiyormuş ve altı saat sürüyormuş. Ne olur o zaman? sıfır, altı kere sekiz, kırk sekiz. Demek ki dört yüz seksen kilometrelik bir yol var. Bu dört yüz seksen kilometrelik yolu, bakın ne diyor, onun gittiği yolu, yani dört yüz seksen kilometrelik yolu otobüs beş saatte gidiyormuş. O zaman bu dört yüz sekseni beş saate bölersek bir saatteki yolu bulacağız. kırk sekizin içinde beş, dokuz kere, dokuz kere beş kırk beş, çıkardık üç sıfır, otuzun içinde beş altı kere otuz sıfır sıfır, demek ki doksan altı, otobüsün hızı doksan altı kilometreymiş. Son soruya gelmişiz. on iki kere dört eşittir altmış eksi kare sayısıymış. Yukarıdaki eşitliğe göre kare yerine yazılması gereken doğal sayı kaçtır? Önce bilinen tarafı hesaplayacağız. Şu aşağıya alalım burayı tekrar. on iki kere dört eşittir altmış eksi kutu sayısı. on iki kere dört kırk sekiz yapar. kırk sekiz eşittir altmış eksi kutu. Yani altmıştan kutuyu çıkardığımızda kırk sekiz bulmamız gerekiyor. Bu eşitlik olacağı için alt alta düşünürsek de şöyle düşüneceğiz. altmıştan kutu olan sayıyı çıkarmışlar ve sonuç kırk sekiz olmuş. Bu durumda ne yapacağız? Yine eksilenden farkı çıkartacağız. Aradaki fark kutuyu vermiş olacak. altmıştan kırk sekizi çıkardığımızda sonuç on iki oluyor. Evet, çalışmamız burada bitti. Hatalı ve yanlış yaptığımız yerleri mutlaka doğrusuyla e, düzeltip doğrusunu yazarak çözelim tekrar. Hatalı şekilde bırakmayalım. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.